Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Gökberk yeni sevgilisiyle sessiz sedasız evlendiğini duyurdu, Özge'yi tamamen unutmuşum. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Magazin dünyasının bir dönem en çok konuşulan çiftlerinden biri olan Gökberk Demirci ile Özge Yağız'ın aşkı, hem ekranda hem de gerçek hayatta yıllardır büyük ilgiyle takip ediliyor. Birlikte yer aldıkları bir projede başlayan aşkları zamanla gerçeğe dönüşmüş, hatta evlilik sinyalleri bile vermeye başlamıştı. Ancak hayranlarının tüm beklentilerine rağmen çift ayrıldı ve bu ayrılık uzun süre magazin gündeminde kaldı. Özge Yağız ile Gökberk Demirci'nin ayrılığının ardından taraflar konuya ilişkin zaman zaman açıklamalarda bulunsa da ikili birbirlerine yönelik hiçbir zaman açıkça olumsuz ifadelerde bulunmadı. Bu saygılı duruş, taraftarların bir gün barışacakları yönündeki umutlarını canlı tuttu. Ancak bu kez gelen haber tüm bu beklentilere son noktayı koydu. Oyuncu Gökberk Demirci, bir süredir gözlerden uzak yaşadığı yeni ilişkisinde evlenme kararı aldığını sosyal medyadan yaptığı kısa ama net bir açıklamayla duyurdu. Bu haber hayranlarını ve magazin basınını tam anlamıyla şaşırttı çünkü oyuncu yeni sevgilisiyle hiçbir fotoğraf paylaşmadı ve aşk hayatını tamamen gözlerden uzak tuttu. Evlilik haberinin yanında paylaştığı sade bir fotoğraf, sessizliği yerini kesinliğe bıraktı. Kısa süre sonra Gökberk Demirci'nin yanında duran kişinin kimliği de ortaya çıktı. Evlilik cüzdanını imzalarken sadece gülümsediği bir anı fotoğrafta paylaştı. Yeni eşinin sektörde bir yabancı olduğu biliniyor. Ve çift, ilişkilerini medyadan tamamen uzak tutmayı tercih ediyor. Ancak asıl darbe oyuncunun şu sözleriyle geldi, artık geriye bakmıyorum. Özge'yi tamamen unuttum. Daha önce ilişkileriyle ilgili diplomatik ve ölçülü yorumlarda bulunan oyuncunun bu net açıklaması, ilk kez bu kadar doğrudan konuştuğu şeklinde yorumlandı. Gökberk Demirci'nin bu sözleri hayranlarını yasa boğdu. Kimileri oyuncunun eninde sonunda hayatına devam etmesini doğal karşılarken, kimileri de bu açıklamayı gereksiz yere sert olarak değerlendirdi. Özellikle eski sevgilisi Özge Yağız'a olan sevgi ve sadakatle birleşen hayranları bu açıklamanın asılsız olduğunu ve duygusal geçmişlerine duyulan saygıdan dolayı daha ılımlı bir şekilde söylenmesi gerektiğini savundu. Özge Yağız'dan henüz bir açıklama gelmedi. Son dönemde kariyerine odaklanan oyuncu birçok farklı projede yer alıyor. Özel hayatıyla ilgili her zaman gizli kalmayı tercih eden Yağız'ın bu açıklamaya ne yanıt vereceği merak konusu. Ancak sektör yetkilileri Özge'nin bu açıklamaya yanıt vermeyeceğini ve sessiz kalacağını düşünüyor. Gökberk Demirci'nin ani evliliği ve geçmişine dair açık tavrı derginin gündemini sarstı. Sadece romantik ilişkiler değil, aynı zamanda medyada özel hayatın nasıl yansıtıldığı konusunda da tartışmalar başladı. Bazı yorumcular oyuncu